Aa, köpek balığı! Aman Allah'ım! Tarık arkamızda! Oğlum ısırsın şunu! Aa, hızlı sür! Allah! Isıracak lan bizi! Oh, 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 oh. Tarık çabuk çık, Tarık çabuk çık artık adaya çabuk!
Paçayı iyi kurtardınız. Yakalasaydım sizi on parçaya bölecektim. Ha ha ha.
Eğer bir sus bey, yakalayamadın he? Yakalayamazsın ezik köpek balığı!
Ee, sen konuşmaya devam et. Yakalayacağım sizi.
Ee, hadi yakalarsın kardeşim. Hadi git de denizde yüz bakalım. Oo.
Siz bekleyin oğlum. Bu daha başlangıç.
Tarık vallahi kanka bu ne ya? Bir korsan saldırısına uğradık. Bir yamyam saldırısına uğradık. Bir köpek balığı saldırısına uğradık. Dakika başı bir şeyler bize saldırıyor ya. Evet kardeşim ya, çok bahtsızız, çok şanssızız. Tarık o ses ne? Aa, helikopter! Yardım helikopteri, bizi görün. Olamaz, görmüyor bizi. Nereye gidiyorsun? Buradayız. Buradayız, olamaz. Arkadaşlar nereye gidiyor bu? Diğer odaya gidiyor. Evet, diğer odaya gidiyor ama biz diğer odaya gidemeyiz.